Şimdi emeklilikte kademe bekleyen, emeklilikte adalet bekleyenlerin dramıyla ilgili çok kısa bir öykü anlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, bu sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrasıyla ilgili ben aslında Sosyal Sigortalar Kurumu'nda müfettiş yardımcısıydım. O yasa çıktığı zaman E Y T yasası dediğimiz yasada büyük bir iş yerinin teftişini yapıyordum. Yüzlerce işçiyi kayıt altına alıyordum. O zaman ki e, iş yeri sahibi patron dedi ki ya üstad bize ceza gelir mi? Ya dedik ki bir aylık bildirim süren var senin, ceza gelmez. Ya kanun öyle bir kanun çıktı ki hiçbir geçiş maddesi yok, bir şey yok. Dolayısıyla bir gün önceden bildirme zorunlu olduğu için vatandaşa bir sürü ceza geldi, yüzüne bakamaz olduk. Neyse ki bu, bu yanlıştan sonradan vazgeçtiler, düzelttiler. Neyse konuyu çok uzatmayayım değerli dostlar. Şimdi Turgut diye bir vatandaşımız var. Bunun ikizleri var. Tek batında doğan ikizleri var. Bu ikizlerin ismi Durmuş ile Satılmış. İkisi de erkek. Aynı gün doğmuş. Hatta Satılmış bir gün daha yaşlı Durmuş'tan. Evet. Gel zaman git zaman değerli arkadaşlar, bunlar fırıncı olmaya karar vermiş. Dolayısıyla Turgut Bey bir fırıncı esnafın yanına vermiş. Çalışmaya başlamışlar. Ve yıl bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gelince on sekiz yaşını doldurmuşlar. Ve dolayısıyla Turgut Bey fırıncı esnafa demiş ki ya artık bu çocukların sigortasını yap. Dolayısıyla o zaman ne olmuş değerli arkadaşlar, orada e, satılmışın nüfus cüzdanı yanında muhasebeci almış. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz günü götürmüş, son gün, son gün sigortasını yaptırmış. Satılmış demiş, senin nüfus cüzdanın nerede? Demiş ki evde. Satılmış gitmiş ve döndüğü zaman zaman geçmiş, muhasebeci demiş ki artık götürdüm, yarın veririz. Hatta senin girişin çok muhteşem olacak. Hiçbir zaman unutamayacağın bir tarih olacak. İçinde dört dokuz tarihi var. dokuz dokuz doksan dokuz. Ee, o anda ne yapmış orada? Ee, durmuş, sevinmiş. Neden? dokuz dokuz doksan dokuz tarihte girişi olacak. Dolayısıyla unutulmaz. Yani o kadar müthiş bir tarih ya. Gel zaman git zaman E Y T yasası çıkmış, satılmış. Dolayısıyla kırk üç yaşında emekli olmuş. on sekiz yaşına girmiş. yirmi yıl sonra yasada çıkınca hiçbir gün beklemeden kırk üç yaşında emekli olmuş. E, satılmış da emekliye başvurmuş. Hop, S G K demiş ki sen olamazsın. Neden? Çünkü sen bir gün sonra işe başladın. Dolayısıyla senin en az on yedi yıl beklemen lazım. Kader anını görüyor musunuz? İkiz kardeş sadece birkaç saat yüzünden o sigortalı işe giriş bildirgesi verilmiş olsaydı on yedi yıl beklemeyecekti. on yedi yıl birkaç saat için, bir gün için beklemek.
Bunun içerisinde adalet var mı ya? Bunun içerisinde hakkaniyet var mı? Bunun içerisinde eşitlik var mı? Aynı ikiz kardeş, aynı iş yerinde çalışıyor. Sadece ertesi güne kaldığı için on yedi sene bekleyecek. Ben soruyorum, aklı vicdanı olan herkes elini vicdanına atsın. Bu meselede bir vicdani boyut var mı? Ve inanılmaz bir uçurum. Yani bekleme süresi burada bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, bir yıl, iki yıl, üç yıl değil. Tam on yedi sene. Kadınlar için ise nasıl? yirmi iki sene bekleme zorunluluğu var. Ve dolayısıyla adil olmayan bu düzenlemenin kesinlikle giderilmesi anayasal devlet olan ülkemizin, demokrasi hukuka dayalı olan ülkemiz için son derece elzem. Peki işe giriş tarihini baz alıyoruz. E Y T'de biz ne dedik? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce işe girdim. Mevcut şartlarda yaş yoktu diyoruz. Evet, haklılar. Değil mi? Son derece haklı E Y T'li arkadaşlar. E Y T'leri savundum ben. Yani kalkıp inkar edecek halim yok. Ancak işe giriş tarihi iki bin, iki bin bir olanlar var. O zaman bunlar işe girdiği zamanki tarih neydi? Girdikleri tarih. Girdikleri tarihte E Y T öncesi mağduriyet yoktu. Ne oldu? Askerlik yoluyla geriye gitti. Dolayısıyla böyle bir bu kadar kanunu genişletmişken elbette ki burada vatandaşlarımızın on yedi yıl, yirmi yıl beklemek değil, bunun adil, hakkaniyete uygun bir şekilde, uygulanabilir bir şekilde getirilmesinin son derece zaruri olduğu aşikardır değerli arkadaşlar. Efendim S G K'nın dengeleri bozulacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ya S G K'nın dengelerini emeklilikte kademe bekleyenler mi bozdu? Devlet olarak sen çözüm bulacaksın. Dolayısıyla daha önceden bir yanlışlar yapmışsa düzelttin. E Y T'yi nasıl düzelttiysen buradaki de büyük bir yanlışlık var, uçurum var. Dolayısıyla bunun da çözülmesi lazım. E Y T yasasını çıkarırken devlet ne yapar? En geniş anlamda bakar. Sadece o anlık bir duruma bakmaz ki. Geniş bir analiz yapar. Uzmanlarını çıkarı yapar. Dolayısıyla bu kademe boyutunu hesaplayacaktır. Hesaplamadıysan dolayısıyla senin kusurun var. Bu kusuru da gidermek elbette ki devletimizin vazifesidir. Ve bu kademe bekleyen milyonlarca vatandaşımız, beş milyona yakın bir vatandaşımız var. Ve bunlar Türkiye'nin her şehrinde, her ilçesinde, neredeyse her ailede olan kişiler. Dolayısıyla çok fazla beklemeden bu arkadaşların sesine kulak vermek vicdani bir meseledir.